Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş bin T L'lik bir bakiyem var. Bir değişiklik olsun dedim. Şöyle değişik değişik oyunlara giriyorum zaten sürekli. Elimden geldiği kadar aynı oyunlara girmeye çalışmıyorum yani. Şöyle çevirmeye başlayalım. Şimdi çevirmeyi severim yani. O yüzden... Ay şey mi lan, kral tacı mı? Vallahi geldi herhalde. Of. Lan neler geldi be. Şuraya bir çarpan atsa var ya. Kafayı yeriz. Biraz daha şöyle çevireceğim. Dört buçuğa kadar falan. Aha! Vallahi aldı, billahi aldı. Abi işte bu kadar ya. Vallahi billahi var ya. Hadi oğlum lan iki iki atıyorsun. Ne olur bizi çıkart şuradan, güzel bir şeyler ver ya. Çok güzelsin. Çarpanımız yok ama. Maviler de geldi. Çarpan at lan. Tamam güzel, çarpan en azından kullandık. Güzel. Güzel. Hadi oğlum devam. Devam devam devam. Of lan orası tam bir komboluktu ya. Mor gelir. Yeşil gelir mi lan? Uf efsanesin lan. Çarpanımız da güzel. At bir çarpan daha lan. Çok güzelsin lan sen. Üf be. Son saniyede çarpana bak. Efsanesin lan sen. Çok güzel başladık. Devam. Uf lan yedi çarpan da burada vardı. Neyse en azından kullandırtıyor ya. Şu an oyun çok güzel. Oyun Miko. Ne yapacağım başka? İyi güzel. Güzel abi. Güzel. Kullandırtıyor. Her el, her el kullandırsın. Başka bir şey istemiyorum zaten. Tamam maviler gelsin. Yeşil gelmez büyük ihtimalle. Üf. Yoktan var etti vallahi. Vallahi yoktan var ediyor. Çok güzelsin lan sen. Harbi diyorum efsanesin sen. Abi çevirmeyi bu yüzden çok seviyorum işte ya. Aha kral tacım lan. Lan kral tacı gelse var ya. Ne alırız şurada. Zona tamamla bari ya. Yok. Son elde de yapmaz. Uf sekiz çarpan attı. Güzel bir şeyler patlatsaydı şuradan çok iyi alırdık ya. Neyse bu da güzel. Güzel abi, çok güzel başladı. Miko Miko. Devam çevirmeye. Vallahi billahi hiç beklemiyordum ha.
Şöyle biraz çevireceğim. Sonra ufak ufak satın alımlarına başlayacağım. Şuradan bir tane de sigara yakayım. Ne patladı lan öyle? Şuradan bir de çakmağımı bulursam Allah'ın izniyle. Aha da çakmağımı da buldum. Ay, indirir mi lan bir tane? İndirir mi bir tane? Ananı sikeyim. Şuradan satın alımlarına başlıyoruz abi. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Kasa zaten şu anda iki katını geçmiş durumda. Hadi oğlum, bol bol çarpan. Bol bol çarpan, bir tane combo vurup çıkalım. Güzel. Bu aile biraz piç edecek gibi. Ya yine belli olmaz tabi de. Oy, çarpan at. Çok iyi lan. Kullandık en azından. Güzel. Oğlum bugün oyunda bir değişiklik var ya. Oyun var ya, mükemmel gidiyor. Çok iyisin. Ama çarpanımız yok. Neyse, oyunu açacağız açacağız. Böyle böyle açacağız. Zaten attığımızı da çıkarttı yani. Sorun yok o yüzden. Devam ki. Ben ee, bin iki yüzlük bir tane alayım. Baktık vermezse bir iki, iki binlik daha alırım. Zaten kasam iki katına ulaşmış durumda. Fazlasında da gözüm yok. Çıkar giderim abi. Ne yapacaksın? bin lira verdin diye bu kadar boş mu geçeceksin? Hadi ama. <clears throat> Tamam, sarı gelsin. Yeşil sarı. Mor da olur.
Yok bu ele belli ya, belli. Bayağı belli yani patates edeceği. Lan hep ben böyle konuşayım ya. Ama çarpan yok. Yani dünyada patlasa çarpan yok. Lan harbi patladı ha. Hah güzel. Vallahi ben hep olumsuz konuşayım yani. Son saniye bir iki çarpan daha. Şimdi bir yüz katına şu on üç çarpanı bir kullandıksan efsane olur. Of, son saniye on iki çarpan. iki dört yüz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Ya son elimiz ya devam elimiz. Of, çarpanımız çok iyi lan. İyi iyi, sorun yok. Kullandırsın. Komboda yakalarız zaten biz onu. Çok iyisin. Güzel güzel. Kötü değil. Lan bir kral tacı daha atsa var ya orada. Çok iyisin. Kırmızı gelir mi? İyi, güzel. Buna da şükür. Buna da şükür. Sıkıntı yok. bin altı yüzü çıkarttı bile. Of lan. Tam komboluk bir yerde ha. Buraya da bir şey vermez. Güzel. Güzelsin oğlum. Ama devamını getir ya. Bir tane daha kum saati verse. Attığımızı çıkarttı da daha üst-, üstünü istiyoruz biz. Neyse sorun yok. Abi şöyle üç bini yüzden şöyle direkt çevireceğim. Belki bizi yüzden alır diye. Ya burası bana daha çok cazip geliyor. Çok iyisin lan. At lan dede bir çarpan. At artık bir çarpan ya. Kullanalım şurayı. beş yüz kat oldu. Allah cezanı verecek.
Ya hatta risk alıp yüz elliden falan çevireceğim ya. Alırsa buradan alsın. Aha! Vallahi aldı, billahi aldı. İşte bu ya. Bugün var ya şansımız efsane açık abi. Hadi oğlum. Ne var ne yok hepsini kullandık. Çok iyisin. Çarpan at lan. At lan çarpan. sekiz yüz kırk kat oldu. Çarpan at lan. Lan at bir çarpan lan. Dede at artık bir çarpan. Kurban olayım ya. Allah cezanı verecek senin. Buraya atar şimdi işte. Bak kullandırdığı paraya bak. kırk sekiz liraya beş çarpanı kullandırdı. Dünyaları alırdık lan oradan. Dünyaları alırdık. Tamam, bir kupa. Bir kupa attın mı çok iyisin. Efsanesin lan sen. Çarpanımız ama az ama olsun. Olsun abi. Lan şom ağzımı var ya harbi çok seviyorum ha. Yemin ediyorum şom ağzımı çok seviyorum ya. Çok iyi abi. Çok güzelsin. Bugün var ya oyun efsane. Çok iyi, devam. Olsun. Olsun abi. Kötü değil, olsun. Güzel. Son saniyelerde bir şey yapacaksın mı? Yani altı bin sana şey yedi bin sana yeter dedi. Bana yeter abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güvendiğim siteleri de yorumlar kısmına bırakıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.